Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Takip edenleriniz vardır. Marvel'ın yakın zamanda yeni bir dizisi çıkacak. Loki adında bir dizisi çıkacak. Ve bu diziyle ilgili de başrolümüz Tom Hiddleston geçtiğimiz haftalarda ilk kez konuştu ve diziyle ilgili önemli soruların cevaplarını bizlere verdi. Ben de bu soruların cevaplarını sizlere videomda sunmaya çalışacağım. Keyifli seyirler. Thor'un üvey kardeşi olan Loki karakteri Marvel Sinematik Evreni'nin çoğu filminde yer aldı. Loki karakteri her ne kadar kötülüğün tanrısı olarak anılsa da hayranların filmlerde dört gözle beklediği karakterlerden bir tanesi. İngiliz aktör Tom Hiddleston tarafından canlandırılan karakter ilk olarak 2012'deki The Avengers filmiyle, yani ilk Avengers filmiyle izleyenlere tanıtılmıştı. Ardından da Infinity War'un başlangıcında Thanos tarafından öldürülerek herkesi şok etmişti. Avengers Infinity War'u takiben vizyona giren The Avengers Endgame filminde de zaman yolculuğu görevi geçmişte Loki'nin Tesseract'ı, yani çok güçlü kozmik bir silahı ve aynı zamanda sonsuzluk taşlarından birini barındırıyor. Biliyorsunuz ki Loki bu filmde Tesseract'ı çalarak kayıplara karışmıştı ve bu sayede de Hiddleston'ın MCU'dan ayrılması olanağı tekrar ortadan kalkmış oldu. Ancak bu bizlere bir sorun doğuruyordu. Bu sorun da Loki'nin bu andan sonra ne yaptığına ve ne yapacağına dair hiçbir bilgi yoktu elimizde. Çünkü filmde her şey bir anda gelişmiş ve tekrar sözü bile edilmeden sona ermişti. Disney tarafından düzenlenen D23 Expo sırasında da bir Loki dizisinin izleyenlerle buluşacağının müjdesi verilmişti tabii ki, biliyorsunuz ki. Bu sayede de kafalardaki sorulara cevap arayacağını düşünen kişiler de beklemeye koyulmuşlardı. Geçtiğimiz günlerde de Tom Hiddleston'ın bizzat kendisi dizinin yarım kalmış her şeyi açıklayacağını onaylamıştı. Ve Tom Hiddleston'ın konuk olduğu televizyon programlarında bazı açıklamalar yapmıştı kendisi. Şimdi bu açıklamalara detaylıca bakacak olursak Hiddleston The Late Show with Stephen Colbert isimli televizyon programına konuk olmuştu ve kendisi sunucu tarafından acımasız bir sorguya çekilmişti. Detaylar hakkında ağzını bıçak açmadı tabii ki ama yani şunları söyleyebildi bizlere. Bana sürekli sorulan iki soru var. Loki gerçekten öldü mü ve Loki o küple ne yapıyor? Dizi her iki soruya da cevap verecek. Yani şeklinde bir açıklama yaptı gördüğünüz gibi, yani çok açıklayıcı bir açıklama olmadı tabii ki. Bu senenin başlarında da Avengers Endgame yönetmenleri Russo kardeşler Loki'nin Tesseract'ı çaldıktan sonra başka bir gerçeklik yarattığını belirtmişlerdi. Eğer gerçekten böyle bir şey yaptıysa yeni oluşan gerçeklik ve oradaki karakterler muhtemelen MCU'nun standart kronolojisinden oldukça farklı olacaktır. Ayrıca San Diego Comic Con sırasında Kevin Feige Loki'nin hikayesinin Endgame'den başlayarak devam edeceğini söylemişti. Yani bu da demek oluyor ki filmlerden bağımsız bir karakter veya bir hikaye görmeyeceğiz. Yani şu ana kadar elimizde dizinin başrol oyuncusu ve yönetmenin dışında henüz açıklanan neredeyse pek fazla bir detay yok. Sadece 2021 yılının ilkbahar aylarında Disney Plus platformunda yayınlanacağı ve 6 bölümden oluşacağını biliyoruz.
Yani bu sayede Marvel evrenine biraz daha hani katkı sağlayabilecek tabii ki bu dizi. Ve yavaş yavaş da şekillenmeye başlayan dizinin fragmanı da diğer yapımlarla beraber Disney'in resmi medya hesaplarında paylaşılacak. Zaten geçtiğimiz günlerde de paylaşıldı. Ben de zaten bunun bir altyazılı fragmanını kanala ekledim. Hani bakabilirsiniz isterseniz. Yani sizin de eğer Loki dizisiyle ilgili çeşitli teorileriniz vesaire varsa hani bunu belirtebilirsiniz yorumlarda. Onun üzerine farklı video da çekebiliriz. Yani benim kafamda birçok teori var aslında. Teori videosu da çekmeyi düşünüyorum. Bakalım ilerleyen zamanda ne olacak ne bitecek tam olarak bilmiyorum. Tabi dizinin çıkmasına da az bir süre kaldı. Fragmanları da dediğim gibi kanaldan izleyebilirsiniz zaten. Türkçe altyazılı bir şekilde kanala yükledim. Onun dışında yani sabırsızlıkla bekliyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.